Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bu videoyu Fast Express sponsorluğuyla yapıyoruz. Dünyanın her yerine, Türkiye'nin her ilinden, 81 ilden, binlerce ilçeden kargo alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Google'a Fast Express yazın. İlk çıkan siteden 10 saniyede kargolarınızı alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Gel gelelim bu videonun konusuna. Kadrolu şirket işçilerine net 5000 TL maaş zammı yapılacak. Bir kurumda da toplu iş sözleşmesi imzalandı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kamuda toplu iş sözleşmesi görüşmeleri devam ediyor. Bir kamu kurumunda da 2023 toplu iş sözleşmesi imzalandı arkadaşlar. MHP'li Erzurum'a bağlı İspir Belediyesi. İzmir'e benziyor adı. ZS farkı var. İspir. Karşınızda MHP'li belediye başkanı, aynı zamanda bir öğretmen arkadaşlar. Gerçekten İspir'e inanılmaz yatırımlar yaptı. Kendisini kutluyoruz aynı zamanda. Kadrolu işçilerimize 5000 TL, sözleşmeli işçilerimize 3000 TL ek zam diyor. Sözleşmeli ve kadrolu işçilerimize toplu sözleşme süreci tamamlanmadan enflasyonu ezdirmemek adına şartlarımızı zorlayarak vermiş olacağımız ek zam protokolünü işçilerimizin katılımına sendika yöneticileriyle imza altına alıyoruz diyor açıklamada. İspir Belediye Başkanlığı bünyesinde çalışan kadrolu işçilerimiz için Belediyemiz Hizmeti Sendikası arasında 1 Mart 2023 29 Şubat 2024 tarihleri arasında kapsayan ve halen devam eden toplu iş sözleşmesine istinaden çalışanlarımızın ekonomik haklarının iyileştirilmesine yönelik ek protokol kapsamında 55 TL olan yemek ücretlerine %100 zam yapılarak 110 TL'ye, 468 lira 83 kuruş olan günlük yevmiye %37 oranda zam yapılarak 640 TL'ye çıkarılmış olduk. Bu bağlamda kadrolu personelimizin maaşları net 5000 TL artış yapılmıştır diyor açıklamada. Hayırlı uğurlu olsun. İspir Belediye Başkanlığı Personel Limited Şirketi bünyesinde çalışan şirket işlerimiz için de belediyemiz ve Hizmet Sendikası arasında 1 Ekim 2022 30 Eylül 2024 tarihleri arasında kapsayan ve halen devam eden toplu iş sözleşmesine istinaden çalışanlarımızın ekonomik haklarını iyileştirmesine yönelik yapılan ek protokol kapsamında 55 TL olan yemek ücretine %100 zam yapılarak 110 TL'ye, 447 lira 15 kuruş olan günlük yemeğe %19 zam oranında zam yapılarak 530 TL'ye çıkarmış olduk diyor açıklamada. Bu bağlamda şirket bünyemizde personellere, çalışanlara net 3000 TL artış yapılmıştır diyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Eski haberlere de bakabilirsiniz. Haber altında memurlarhaber.com'un haberin altında da eski haberler yer alıyor. Arkadaşlar ara ara web sitemizi ziyaret ederseniz bu haberleri kaçırmazsınız. Bu haberlerin hepsini Instagram'da story atıyoruz. Instagram'a gelirseniz bu haberlerin hiçbirini kaçırmazsınız. Kamu Haber Instagram sayfasının linkini videonun altına bıraktım. Tıklayın, oraya da gelin arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.